Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu özel tasarım Nutella şey kutularında. Tabi bu ben ay konuşamam. Ben bu videoyu yüzümü göstermeyeceğim çünkü bu şimdi çekeceğim video yüzümü göstereceğim bir video değil. Şimdi böyle özel tasarım olan Nutella'lardan aldım ben, tamam mı? Normal bildiğiniz şöyle. Burada her kavanoz puan kazandırıyor. Bir de altını aç diyor. Ben bunu açtım ama altına yapışkan mı kalacak yoksa bir şey mi çıkacak diye bilmiyordum. Açtım. Ne çıktığına bakar mısınız? Tabii bilenler vardı belki ama yine de atmak istedim. Yani çok garip gördüm ben ilk de. Yani garip hissettim. Böyle. Yani ben atmak istedim yani. Benim için çok garip geldi. Burada bir kod mu yazıyor ne? Evet, herhalde bir şey yazıyor. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Gerçekten bilmiyordum. Yani söyleyeyim dedim. Burada bir şey var mı acaba? <laughs> Yok. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz aşkolar.